Yemeyeceğim.
Ne bu? Açlık grevi mi şimdi?
Esra Hanım, size en sevdiğiniz omletten yaptım. Ama hava nasıl güzel bir bilseniz. Şöyle biraz güneş de olsun içeri.
Ya! Ya ne yapıyorsunuz ya? Açmayın diyorum.
Tamam şöyle yapalım. Güneşi Esra Alkan'a getiremiyorsak Esra Alkan'ı güneşe götürürüz.
Ya ne yapıyorsun?
Gel buraya.
Ya manyak mısın? Ne yapıyorsun?
Bizde aile geleneği alış.
Uf, indir beni.
Giyineceğine dair söz vermezsen indirmem. Yoksa bak seni bu halde İstanbul'un en kallavi mekanına götürürüm, tamam mı? Rezil rüsva olursun söyleyeyim.
Tamam geleceğim.
Söz mü?
Söz. Hiçbir yere gelmiyorum ben. Rahat bırakın beni ya.
Bak ya. Kızım, bak itiraz istemiyorum, tamam mı? Hem sana çok önemli bir haber vereceğiz. Bak kocaman bir haber bu. Çok önemli böyle inanamayacaksın yani bu habere. Çok şaşıracaksın. Ama yine de sen bilirsin yani gelmek istemezsen sonsuza kadar öğrenemezsin. Ya da en son sen öğrenirsin ki bunu dayanamazsın.
Ne haberi?
Kahvaltıdan önce söylemem.
Ya.
Hadi.
Bak ama bomba gibi haber değilse vallahi patlatırım seni ha.
Tamam hadi.
İyi tamam.
Hadi çabuk.
Oh, günaydın.
Ya önemli değil, önemli değil. Günaydın. Ne kokuyor böyle? Ha?
Ne kokuyor?
Patates kızartması.
Ya. <laughs> Soğumadan gelin.
Tamam biz geliyoruz ama önce burada yiyeceğimiz bazı şeyler var. Burada da varmış bir şeyler. Bakayım, bakayım, bakayım. Aman Allah'ım. Ne yapmış anne?
Patates kızartması.
Evet. Gel bakalım böyle.
Evet.
Al oğlum. Reçel süreyim mi ekmeğine?
Peynir.
Peynir tabii ki. İşte mutluluğun resmi. Ben daha güzel bir resim hatırlamıyorum.
Ben de.
Hadi başlasana.
Hı? Biliyorum. Ellerimle alacağım. Kartal ne yapacağız? Yani konuşmadık bir şey, aklında bir şey var mı?
Emre'yi bekleyeceğiz.
Neden?
Pasaportları ayarlayacak. Ondan sonra gideceğiz buradan.
Ne gitmesi, nereye gidiyoruz?
Dışarıya bir gidelim de ondan sonrasına bakarız. Aklımda birkaç yer var.
Kartal sen suçlu değilsin, niye gidiyoruz?
Böylesi daha iyi olacak.
Yapanı biliyorum demiştin, ispatlayacaktın. Neden kaçıyoruz?
Selin güven bana. Gitmek inan ki daha iyi olacak.
Babam mı?
Yo, ne alakası var babanla?
Kartal doğruyu söyle.
Doğruyu söylüyorum Selin, ne ilgisi var babanla?
Kartal?
Selin inanmıyor musun bana? Babanla bir ilgisi yok. Hadi sen düşünme artık bunları.
Tamam.
Oğlum portakal suyu içer misin? Al bakayım.
Aziz Bey, misafiriniz var efendim.
Ay. Korkuttun bizi Aziz ya. Geçmiş olsun ortağım.
Geçmedi de geçecek inşallah.
İnşallah, inşallah.
Öyle ortağımı, kayınpederimi almadan şuradan şuraya gitmem.
<laughs> Anca beraber, kanca beraber diyorsun ha?
Bir çeşit kader yolculuğu diyelim.
Korumaları, polisleri dikmişsin kapıya. Korku dağları sardı anlaşılan.
Hı. Tedbir amaçlı diyelim. Bu dünyada kimden ne zarar geleceği belli olmuyor.
Öyle öyle. Bak Kartal zincirini koparmış, dolanıyormuş ortalıkta.
Öyle de benim derdim Kartal'la değil, benim derdim senle.
Allah Allah. Senin benimle ne derdin olur ki ortağım?
Onu da sen anlatacaksın. Ha? Mesela beni neden vurduğunu anlatmakla başlayabilirsin. Gerçi sebebi malum ama senden duymak daha güzel olur.
Öleydim de bunu duymayaydım.
Kes numarayı Osman.
Olmuyor böyle dostum. Aşk olsun. Sen benim vurduğumu gördün mü? Görmedin. Zaten polise de Kartal vurdu demişsin. Kurşun da Kartal'ın silahından çıkmış. İşte şimdi ödeştik.
Bana bak, gebertirim seni, doğduğuna pişman ederim.
Allah Allah, nasıl olacakmış o iş?
Kızım müzik de açmadın.
Havamda değilim.
Burcu bak ne diyeceğim. Hafta sonu bir yerlere gitsek. Babalı kızlı tatil mesela.
Annem izin vermez ki.
Ama konuşuruz, hallederiz.
Yapma baba. İkimiz de alacağımız cevabı gayet iyi biliyoruz. Durur musun?
Ne oldu?
İneceğim burada.
Neden?
Resim dersi için eksik malzemelerim var, onları alacağım.
Kızım neden söylemedin? Ben hallederdim.
Aklımdan çıkmış.
Hadi gidelim, ne lazımsa alalım.
Yok, ben inerim. Hemen bir sokak üstte zaten okul. Hem yürürüm. Hava da almış olurum.
Burcu.
Lütfen.
Yeteri kadar paran var mı?
Var. Seni çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum canım kızım. Hadi git.
Benimle konuşmak isteyeceğini düşünmemiştim.
Mantıklı olmaya çalışıyorum Oktay. Kızımın babası olduğuna göre iletişim içinde olmamız gerekiyor değil mi? En azından şu kriz anı geçene kadar.
Efendim kızım?
Seninle görüşmek istiyorum yüz yüze.
Tabii, ne zaman istersen.
Hemen.
Olur. Okulda mısın?
Yakınındayım. Bugün derslere girmeyeceğim.
Peki, bak ne diyeceğim. Ben de okuluna yakın sayılırım. Konu paylaşsam bulunduğum kafeye gelir misin?
Tamam.
Ne oluyor Oktay?
Benimle konuşmak istiyor.
Evet demeden önce bana sorsaydın keşke.
İyi de Hüma o istedi. Tamam görüşme dersen görüşmem ama yani...
İlk ve son olsun.
Peki.
Buraya geliyor galiba.
Evet.
Tamam. Ben kalkayım o zaman. Bak kızımı üzecek hiçbir şey söylemeyeceksin, yapmayacaksın, tamam mı?
Merak etme. Onu senin kadar ben de seviyorum.